Bu değil. Acting it, faking it till you making it milyonlara geldim bak if you don't see now I'm the lead.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Nisa'ya elbise bakıyoruz. Çok güzel şeyler var ya. Mesela senin yaş grubuna göre mi alıyorsun? Şey mi yapıyorsun anneciğim? Tight da alalım. Ne istiyorsan bak. Çok güzel şeyler var. Yemin ederim var ya. Çocuk olmak istiyorum. Neyse biz biraz bir şeyler bakalım. Seçeyim. Burada çok güzel şeyler var ama küçük şeyler var yani. Küçük çocuklara göre. Dur bir bakalım biz. Yakışır canım. Böyle bir şeyler giyer misin? Ne? Bu ne naylon gibi? Bunlar şortmuş. Arkadaşlar biz şimdi Elsiva'dan çıktık, aldım bir şeyler. Valla çok güzel şeyler aldık. Şimdi terlik baktım ama orada düzgün yoktu ya. Size gel anneciğim. Baksana ne güzel olur benim kızım. Kurban olurum ben. Nisa bak gözüne bak, burada terlikçi bir şeyci var mı? Sanırım neredeydi hatırlamıyorum ya. Neredeydi ya? Gel anneciğim elini tut. Aha. Elimi tut aşkım. Şimdi gidelim terlik alalım. Berat'ın vardı. Berat'a da bir parça bir şey aldım. <laughs> Berat'a hiçbir şey almadım. En çok Nisa'yı aldım. Nisa ver elini anneciğim. Bebek değilsin, ben korkuyorum böyle şeylerden. Nisa, Berat'a da bir şeyler alalım. Sonra babasına bırakacağız. Yarın bir yere gideceklermiş. Öyle bakalım. Arkadaşlar biz alışverişten geldik. Bayağı bir yorgundum. Dinlendim. Biraz meyve falan yedim. Nisa ile Berat babasına gittiler. Yarın bir yere gideceklermiş. Bilmiyorum nereye gideceklerini ama erkenden bir yere gidecekler. Bugün orada kaldılar ikisi. Zaten dün de orada dün değil evvelsi gün de orada kalmışlardı. Nisa'ya aldığım bir elbise hemen giyindirdim çünkü üstündekini ben yıkamıştım sabah. Meyve falan yediğinde üstüne biraz dökmüş. Meyve mi dökmüş, çiğ köfte mi yemiş dökmüş. Biraz üstü lekeliydi. Berat'ın üstü temizdi. Berat'ın ben onlar burada yokken onlara birkaç bir şey almıştım. Nisa'ya hiç olmadı. Zaten Nisa kısa falan giymiyor. 2 tane şort almıştım. Onları giymeyeceğim dedim.
Ondan sonra onları başka birine vereceğim. Yani çok güzel şortlardı, kot şort. Ama renkli yani, birisi pembe, birisi de mavi miydi? Yalan olmasın, mavi miydi neydi herhalde. Ondan sonra onlara başka birine artık hediye ederim. Hepsi güzel, kaliteliydi. Berat'a aldıklarım oldu. Gömlek bir tanesi küçük geldi. Onu da başka birine verdim dün. Yani Berat giyindikten sonra olmayınca vermek zorunda kaldım. Olmadı yani, bayağı bir büyümüşler, boyatmışlar. O yüzden sabah da tek gidemedim çünkü çok sıcak hava. Normalde ben birkaç bir şey daha alacaktım. <clears throat> Ama ben tam kapanış saatine denk geldim. 2-3 tane şey bekliyordu. 2-3 tane insan vardı önümüzde. Kasa kapanacaktı. Habire anons yapıyorlar işte kapanıyor falan diye. Böyle aldıklarımı hemen size göstereyim. Ama ilerleyen zamanlarda birkaç parça daha bir şeyler almayı düşünüyorum. Şimdi elbisesi üstünde gördüğünüz zaten pembe boydan. Çok güzel oldu ona. Ondan sonra şimdi bunları göstereyim size. Sizin için de belki bir fikir olur. Aa, kartım. Şöyle açayım. Yani o kadar akıllı ki yani böyle bu kendi üstü. Bu da kendi üstü. Aldıklarım o kadar pahalı değil arkadaşlar. Çünkü indirimdeydi her şey. 30'a vardı, 35'e vardı, 20'ye vardı. Nisa var ya, ben bir şey gösteriyorum hemen fiyatına bakıyor. Nisa diyorum fiyatına niye bakıyorsun? Hayır anne sen günahsın, pahalı şeyler alma. Ya dedim al sen ne istiyorsan onu al dedim yani ben alırım sana, benim param var yok. Ben ucuz alacağım çünkü benim evde eşyam var. Sana ben zahmet vermek istemiyorum. Ay ben kurban olurum ona ya. Nasıl düşünüyor? Ben Berat'a ilk aldığımı göstereyim. Berat'ım var. Altı üstü var. Berat'a aldıklarım var. Onlar oluyor arkadaşlar. Berat'a şöyle bir tane eşortman altı aldım. Çünkü Berat hep böyle giyiniyor. Yani öyle pantolon falan giymiyor. Zaten bu sıcakta mantıksızlık yani pantolon giymesi. Böyle bir tane üst aldım. Alt aldım Berat'a. Bir de şu mu Berat'ın da? Evet. Yok bu Nisa'nın. Bir de şunu aldım arkadaşlar Berat'a. Bu da çok güzel. Ne kadarmış? Hiç bakmadım fiyatına ama. 25 liraymış. 10 yaş. Gayet de güzel. Böyle bunları böyle giyinsin. Bunları böyle yapmamın sebebi de arkadaşlar şimdi anlayacaksınız. Nisa'ya toka aldım. Şöyle. Nisa hep sade şeyler istiyor ya, anlamadığım bir şekilde. Nisa'ya şu takımı aldım arkadaşlar. O kadar güzel ki, kaç yaşmış? 12 yaş. İnşallah olur. Ben hiç denetmedim.
Şimdi bunda da böyle var ya, siyah beyaz. Bu da siyah beyaz. Bu da bunun üstünün takımı. Bunu da ben bilmiyordum takım olduğunu. Nisa'ya gittim, farklı bir renk aldım. Nisa diyor ya anne diyor sen hiç modadan anlamıyorsun. Dedim ne oldu? Dedi bunun takımı var. Dedim git getir. <laughs> Ondan sonra bir tane de bunun takımını aldım üzerine. Bu kaç yaş? Bu da 12 yaşmış. Nisa'da böyle bir takım aldım. Berat'la ikisi aynı. Kurban olurum onlara ben ya. Geldiler mi onları giyindireceğim. Bu ne kadarmış? Bu da 20 liraymış. Bence gayet uygun. Ben şimdi geçen gün pazara gittiğimde de pazarda da 15-20 liraydı. Ama ben pazardan %90 almak istemedim arkadaşlar. Çünkü pazardakini aldım mı 2 gün sonra bazı mallar buruşuyor, şey oluyor. Bu en azından 2 sene Nisa'ya götürür. 12-13 yaşına kadar. Bir sene de giyin. Yani 3 kere giyinsin. Ne olmuş? Ondan önemli değil. Nisa'da bunu aldım. Böyle. Sarı kızıma bir tane gecelik aldım. Kurban olurum ben ona. Böyle bol aldım arkadaşlar. Nisa çünkü yani ben onunla yattım. Geceliğin yattım ya. Nisa çok dikkatli yani vücudunun bir yeri gözükmesin, bir şey olmasın, küçük olmasına rağmen çok o konuda hassas. Şimdi ne dar ne kısa almak istedim. Bunu aldım arkadaşlar. Bir bu. Altı da şu. Şöyle bir şey. Çok güzel kız. Bana olsa ben Nisa <laughs> vermezdim buna, yemin ederim. Bu kadar tatlı ki. Bu da sanırım 45 liraya aldım. Böyle bir takım. Bunu yazın işte, yazın nereden çıktı işte, uyurken giyinecek. Bu ne kadarmış? Ha, 40 lira. Ha, ben bir tane daha takım almıştım arkadaşlar. O 44 yani 44.99'du ama uzun kol şey uzun pantolonluydu. Nisa bunu mu onu mu dedi, anne bunu al. Ben bunu aldım onu. Bu ne? Ha, bu Hasan kendine iş çorabı almış. Ondan sonra civcivime ne almışım? Bunu almışım. Kız bu da çok büyükmüş ha. Ama bu tunik gibi. Nisa zaten böyle tunik istiyor arkadaşlar. Bu da 20 lira. Gayet uygun yani bence. <clears throat> Hani kumaşı bile Elsivan'ın malı gerçekten dediğim gibi güzel. Hani şimdi içinizden demeyin gidip çocuğa ucuz almışsınız. Ucuzlukla alakası yok. Hepsi indirimdeydi bunların. Bak 30 liraya da aldım. 40 liraya da aldım bir tane ama onun bedeni yoktu. 10 ile 11'di. Nisa da 11 yaşında. Ama 12-13 falan alıyorum ben genelde 12 alıyorum. O da olmadı yani. Böyle arkadaşlar. Bu da çok güzel. Benim sarı civcivime yakışır inşallah. Ondan sonra bir tane de arkadaşlar şöyle bir tayt aldım. Yani bunu da yalandan aldım ya. Bu ne kadarmış ki? Ne kadarmış? Bu 20 lira. Bunu da aldım. Valla bunu niye aldığımı anlamadım da. Herhalde gece uyurken giysin diye <laughs> almışımdır. Ama aslında şöyle de yapabilir işte. Bak mesela Şimdi bununla bunu takım yaparım ben. Nisa'ya veririm. Çünkü hiçbir şey getirmemişler. Çamaşır alacaktım. Hep gerçekten var ya, Nisa boxer'ı giyiniyor arkadaşlar. Normal iç çamaşırını fazla sevmiyor. Öbür günlerde hep böyle altları böyle iğne detaylı, hani iğne iğne iplikle de yapılmış bir şekilde. Anne ben bunları giymem dedi. Onlardan almadım. Dedim ki bu hani bizim Optimum var ya bu tarafta. Dedim ya oradan alırım ya da farklı bir yerden alırım diye düşündüm. Bu şekilde. Böyle bunu da böyle aldım arkadaşlar. Bu ne kadar? Bu da 20 lira, bu da 20 lira. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir tayt aldım uzun. Bu da ne bileyim öyle giyinsin diye aldım. Bu da bu ne kadarmış? Bak bu da 20 liraymış. Gayet uygun o fiyatları. Bir tane de şöyle bir takım aldım. Ay çok sıcak. Klimanın sesi geliyorsa artık kusura bakmayın. Kurban olurum buna, bu kadar büyümüş ya Rabbim. <gasps> Ölürüm ben sana. Böyle bir pantolon aldım. Bu da çok güzel. Bana ne diyor ama bak, yani gerçekten hani ben size diyorum ya bazen videolarda hani benim çocuklarım bildiğiniz gibi çocuklar değil falan diye. Hani siz anlamıyorsunuz çünkü çocukları tanımadığınız için, yani anlamıyorsunuz derken yanlış anlamayın. Çok farklılar. Ha, Berat çok saf mesela, böyle bilmez ne yapacak ne edecek ama Nisa çok aklı başında böyle. Mesela bana iki kere bu ben dedim ki Nisa bunu istiyor musun dedim. Gördü, hiçbir şey demedi. Sonra reyonda döndü döndü geldi. Ya bu pantolon güzel ama bana olmaz anne dedi. Dedim niye olmasın? Bende hiç yakışmaz dedi. Bana olmaz dedi. Ya dedim niye olmasın Nisa? Ondan sonra ben dedim ki al git dene dedim. Yok bana olmaz anne, ben bunu almayacağım dedi. Ondan sonra ben aldım dedim, al giyin dedim. Olur dedim sana Nisa. Baktım diyor ya zaten bu çok pahalı, ben bunu sana aldırmam. Dedim ben sana ölürüm. Ne kadarmış? 65 liraymış. Kurban olurum sana, feda olsun. Ondan sonra böyle bir alt aldım. Bir de bunu aldım. Ay kız bu bana olur lan. Yemin ederim bu bana olur. Bu Nisa inşallah olur ya. Bir de şunu aldım. Bu ne kadarmış? Bu da 30 liraymış arkadaşlar. Şöyle. Dedim bunu böyle giyinsin. Bir de şey alacaktım. Şöyle durun bir ben size bunu yapayım. Bir dakika, heyecanlandım. Arkadaşlar benim burada beyaz güvercinim nasıl bunun içinde. Bu da Berat'ın kolyesinin şeyi. Nasıl güzel olur, ona kurban olurum.
Ah, Allah giydirmeyi nasip etsin inşallah. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. 315 lira mı ne tuttu? Bir de o üstündeki elbise vardı. Ha, bir de ayakkabı falan alacaktım Elsiva'da ama ayakkabı değil de Nisan spor ayakkabısı vardı. Şey var ya hani böyle spor terlikler oluyor ya, böyle plaj terliği gibi ama plaj terliği değil ya, normal çocukların giydiği terliklerden alacaktım. Ama Nisa'ya 35 alıyorum, büyük geliyor. 34 alıyorum, küçük geliyor. Alamadım. Bir de dediğim gibi kapanıyordu ya. Hani hiç uğraşamadık onunla. Yarın öbür gün veyahut da ne zaman müsait olursak ona da bir sandalet gibi bir şey almak istiyorum. O bana terlik al dedi ama bir bakayım. Berat'a da aynı şekilde. Çünkü spor ayakkabılarla günah yani çocuklar. Bir yere gidecek, benim terliklerimi giyiniyor. Ben öyle yapamam. Neyse yani aldıklarım bu kadar. Onu alınca da gösteririm arkadaşlar. Şimdi ben bunun etiketlerini çıkartacağım. Makineye atacağım. Nisa yarın geldiğinde hangisini istiyorsa ona giyinsin. Yine bir ihtiyaç olursa alırım inşallah. Yani böyle bu kadardı arkadaşlar aldıklarım. İzlediğiniz için de teşekkür ederim şimdilik. Hoşçakalın. Arkadaşlar kapanışı tam yaparken aklıma geldi. Antalya için gerçekten çok üzgünüm. Yani onun burukluğu da var. Bugün biraz birkaç şeyde moralim bozuldu. Yani bazı şeyleri şu an söylemek istemiyorum ama bazı şeylere moralim bozuldu. O yüzden de biraz durgun gibi sesim çıkmış olabilir. Yorgunluk da var, stres de var, işte bebek falan, ondan sonra çocuklar. Yani üzüldüğüm bazı konular var. Şu an gerçekten dile getiremiyorum. Hani getirmemin nedenleri de var ama Allah büyük, ben sadece sabrediyorum her şeye. Hani bu Hasan'la ilgili değil yani kesinlikle aile, yani aile içinde ama sinek geldi ya. Hasan'la ilgili değil yani, yanlış anlaşılmasın. Sadece işte düşünebileceğiniz şeyler olabilir. Söyleyemeyeceğim şeyler olabilir. Yani şu an sizi şey için yapmıyorum. Gerçekten hani böyle kaos yaratmak için değil, sadece konuşamıyorum şu anlık. İşte insan sevdiği için, sevdikleri için bazen susabiliyor. Bugün de bir şey attım, bir resim attım. Bir anne yumurtaların yanında yanmış böyle. Mesela ben oraya da yazdım mesela, anne yani kuş bu istese uçup gidebilirdi ama yavrularıyla kalmayı tercih etti. Onlarla ölmeyi tercih etti. İşte beni ilk zamanlar çok yanlış anlayan insanlar oldu. Onlar hiçbir umurumda değil. Ben yani çok hakarete de uğradım.
Şeye de uğradım ama kimse kimsenin içini bilemez, içindeki yangınları bilemez, ne çektiğini bilemez. O yüzden gerçekten birini eleştireceğiniz zaman düşünün, onun neden bu şekilde davrandığını, neden bu şekilde olduğunu, niye bu şekilde konuştuğunu düşünün. Gerçekten ben bazen insana Allah acı veriyor ki şey yapmasın diye, yani karşındaki insanlara karşı ön yargıyı bıraksın diye. Ben hamdolsun ben bugüne kadar kimseye karşı ön yargıyla yaklaşmadım ama yine de hani sizi sadece uyarmak istedim. Mesela bazıları var. Mesela kadın ama erkek olmayı tercih ediyor. Erkek ama kadınlığı tercih ediyor. Bir sürü pis yorumlar yapılıyor. Allah belanı versin şöyle böyle. Ama ben hani öyle biri değilim. Hani diyorum ki acaba ne oldu, ne hissediyor ki o halde? Yani tanıdığım çevremde de insanlar var. Gerçekten kız ama erkek gibi kız sevgilileri yapıyor, işte konuşuyor, ediyor. Yani bunları hemen yargılamak kolay yani. Onların yerine koymayı tercih etmelisin. Onun gibi olabilirdin veyahut da çocuğun olur, torunun olur. Hiçbir zaman ben şey yapmadım. Hasan uyuyor, sessiz konuşmak istiyorum da odada. Şey yapmak istemiyorum. Benim size demek istediğim şu an kalbim farklı, dilim farklı, beynim farklı çalışıyor arkadaşlar. Çok konuşmak istiyorum ama farklı sonuçlar olacağı için konuşmuyorum şu an. Ama yarın öbür gün bir şey olursa ben diyeceğim ki ben bunu söylemek istiyordum ama o anda söyleyemiyordum diyeceğim sizin için. Bazılarına göre şu an işte bu ne diyor falan diyorsunuz ama ben her şeyi paylaştığım için, sizlerle sizleri sevdiğim için, değer verdiğim için şu an içimdeki ateşi de size söylemek istiyorum. Allah bana yardım etsin gerçekten. Gerçekten Allah'ım sen bana yardım et. Gerçekten bu Manavgat'taki yangının 1000 katı benim yüreğimde yanıyor yani. Kimsenin haberi yok. O yüzden işte Manavgat için çok üzgünüm. Antalya, bilmem Fethiye, Marmaris, Muğla mı? Her yer yandı gitti yani. Gerçekten hani kundaklama bile olsa gerçekten bunları düşünmemiz gereken şeyler olduğunu ben inanıyorum. Nasıl ki develeri öldürdükten sonra pandemi patladı, şeyler patladıysa, ya ben korkuyorum. Ayağıma bir şey geliyor sanıyorum ama hiçbir şey yok. Ondan sonra hani bu yangınlar tabii ki de insanlar yaptı. Hiç kimse yapmadı ama yani tabii ki Allah yani Allah'tan gelen bir şey diyemiyorum. Çünkü hani bir yıldırım çarpar, bir şimşek çarpar, atıyorum bir elektrik trafosu patlar. Ben derim tamam bu Allah'tan geldi ama farklı farklı ormanın yerlerinde yangın oldu mu buna şeytan bile güler yani. Hani Allah'a o kadar inancımız var. Allah hamdolsun. Hani şeytan bile der ki hani bunu da Allah'a bağladıysanız yazıklar olsun der yani biz o derece. Çünkü Bir yerde yanıyor, öbür yerde yanıyor, 3-4 yerde. Daha bir yerin ateşi yanmadan duman daha yeni çıkmış, öbür yer yanıyor. Nasıl sıçrayabilir? Yok. O yüzden Allah hepimize yardım etsin. Seller oluyor, deprem oluyor, bilmem neler oluyor. Bizim Allah belamızı vermiş zaten. Biz o kadar hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. İşte herkesin hakkına giriyoruz, kul hakkına giriyoruz. Birilerine iftira atıyoruz. Farklı farklı atıyorum, çok çıplak gezen insanlar var. Hani şu an benim çevremde de var, akrabalarımdan da açık olanlar var ama gerçekten artık yani biz de tesettürümüze dikkat etmiyoruz. Ediyoruz demiyorum tabii ki ama çok çok arkadaşlar, yemin ederim dışarıya çıkıp gelen bir abdestli namazlı bir insan gelip evde gusül alıyor ya. O dereceye geldik. Ben o gün kadın resmen sütyen giymiş. Sütyen böyle dantelli ama nasıl biliyor musun? İçinde astar siyah bildiğin sütyen. Üzerine de bir tane gömlek bağlamış. Ne? Şey moda. Ben başlayayım sen öyle modana. Senin modan yüzünden biz dinden imandan çıktık senin yüzünden. Bunlar böyle olmaması gereken şeyler. Birini uyarınca da sen bana karışamazsın. Ben özgürüm. Ben senin özgürlüğünü kısıtlamıyorum ki. Ben sadece olman gerektiği gibi mesela. Bana düşmez ama mesela yani size onu demek istiyorum. Açıklara. Şimdi kalkmayın, açıklar hakkı var. Arkadaşlar herkesin hakkı var. Ama zamanında açık kapalıların hakkını hiç kimse böyle savunmadı. Yani öyle öyle Allah bizi böyle bu hale getirdi. Çünkü bunu Allah getiriyor. Çünkü biz Allah'ın dinini gerçekten tam anlamıyla yaşayamadığımız için Allah da bize böyle musibetler gönderiyor. Tam başımızın üstünde yeri var ama işte yaşın yanında da kuru yanıyor. Kurunun yanında da yaş yanıyor arkadaşlar. Allah hepimize hidayet versin, yardımcısı olsun. Gerçekten çok çok zor bir durumlardan geçiyoruz. Artık ben neye üzüleceğimi şaşırıyorum. Bir gün pandemi, bir gün işsizlik, parasızlık, bilmem neler neler yaşıyoruz. Hani çocukları şu konudan ayrı tutuyorum. Bu dünyanın yaşam tarzıyla ilgili bir konu. Hepimizi ilgilendiriyor çünkü. Yarın öbür gün tamam ben öleceğim 20 sene sonra. Benim oğlum, kızım, öbür oğlum ne yapacak? Dünya berbat bir halde onlara bırakacağız. O yüzden herkes hiç kimsenin hakkına girmesin. Yani gerçekten çok zor durumdayız, şartlardayız. Allah hepimize yardım etsin inşallah. Böyle arkadaşlar. Şu an gerçekten zor konuşuyorum. Çok çok üzüldüğüm bir konu oldu çünkü bugün. O yüzden bana dua edin. Gerçekten ne para, ne pul, ne bir şey, ne hiç. Sadece gerçekten dua çok önemli. Bana dua ederseniz hani bana şöyle dua edin. Gülsüm'ün aklındakini, işte aklında kalbindekini onun hayatına geçirsin diye. Zaten benim aklımda da kalbimde de ne olup olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili bana dua ederseniz çok sevinirim. Gerçekten çok çaresiz bir durumdayım. O yüzden Dua ederseniz tekrardan sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu aslında yarın devam ettirecektim. Mesela alışveriş videosunu falan Nisa ile çekmeyi düşünüyordum ama Nisa kameraya fazla çıkmak istemediği için bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Artık yarın geldiler mi farklı şeyler yaparız. Güzel güzel vakit geçiririz inşallah Allah'ın izniyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana dua etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hakkınıza da girdiysem, kalbinizi de kırdıysam, sizi şüphede de bıraktıysam hakkınızı helal edin. Çünkü içim gerçekten o kadar dolu ki yani ben eski ben değilim. <laughs> Öyle bir şarkı var, o eski ben değilim. Çok durgun oldum. Ağlayacağım. Şimdi videoyu kapatayım, ağlayacağım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.